Bir akşam suyuna geldik. Havalar birazcık ısındı. Fethiye'nin havası soğuktu aslında. Bugün ısındı. Dedim ben de bugün denize bir gireyim akşam suyuna. Şu anda deniz o kadar güzel ki hem sakin, Ölüdeniz'deyiz. Bugün ay otuz bir sıfır beş iki bin yirmi dört. Bugün denizin keyfini sürmeye geldik bugün. Akşam sularına başladık artık, bakalım. Mükemmel bir gün.
Ne oluyor?